Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Ay, Eggwars oynuyoruz. Yanında kimse yok. Şimdi abi bunları al. 4 tane var. Bunu al abi. Bunu da al. Abi adam ne almış? Lan her boku alıyor adam ya. Bunu bir alalım abi. Sonra bunları da bir al. Alınmıyor. Alan abi. Hı. Arkadaşlar IP'sini belki veririm, belki vermem. Nerede lan? Bunu abi. Şimdi abi bunu al, bunları giy, bunu buraya, bunları at. Tamamdır abi. Ha, blok alayım arkadaşlar. Blok lazım. Arkadan ses gelebilir, kardeşimin sesidir. Şimdi abi ne alabilirim? Blok. 10 gold lazım. Adam oraya yol yapmış. Ha, mis. Biz maviyiz değil mi? Tamam, ben oraya gideyim abi. 2 blokla kurtulurum. Hı. Diamond'ı al abi. Aban. Sonra gold burada. Bunu da al. Yumurtayı ben koruysam abi. Şimdi buraya gidelim. Bunu da al. Yumurtamız nerede? Orada değil mi? Hah, yol ortada da var. Hah, güzel. Şimdi abi buradan 2 tane al. Sonra off.
Şimdi abi. Kazınsı seviye, keskinlik 3, keskinlik 3. Bunu buraya at abi. Kendimize bir yemek alalım. Aa, altına atmışsın lan. At abi. Sonra kendimize güzel bir yemek alalım. Al burayı böyle at. 7, 10. Heh, ona şey alalım. Sonra dalalım arkadaşlar. Sıkıldım ben. Dur. Yanlış yaptım. Kazma alayım. 32 gold'la alsam. Dur. Kazmadan 32'lik almaysam diye alsam. Ve 32 gold lazım abi. Abi adam bayağı gelişmiş. Bunları at abi. At. 35 tane. Buradan al ve gidelim. Dur, yaylar ne kadar diye baksam abi. 10 gold. Tamam abi. Alalım hemen. Abi 9. Dalga geçiyorlar benimle. Heh, 12 oldu. Şimdi abi. Nerede? Nerede lan? 1 18. Tamam. Şimdi gidelim abi. Kırmızı var. İkisi de 1-1. Tamam abi, alırız. Kırmızının nerede? Abi blok almadım. Dalga geçiyorlar abi benimle. Gidelim abi böyle böyle. Burayı alırım. Full blok alırım. Ah. Bu bura premiumla girilmiyor arkadaşlar. Yani bir var. Yayı alayım. Abi gideyim. Böyle böyle böyle. Ha.
Kırmızıyı bir bulayım abi. Burası kırmızının. Hı. Buradan gideyim abi. Ha, kırmızı kırıldı. Ben de öldüreyim. Öldürüldü. Sarı nerede? Sarı nerede abi? Abi sarı nerede? Niye kırılmıyor? Niye? Sarı nerede abi? Nereden anlaşılıyor? Ha, altlardan sarı sarı. Birbirlerini öldürmüşler. Sanırım yan yanalar adamları. Aa, orada abi. Tamamdır. Git abi böyle. Kılıcı hazırla. Mavi var burada. Abi sarı orada. Sarı oldu, kendine attı enayi. Enayi kendine attı. Şimdi abi. Katniss. Abi vurulmuyor. Ana kendine attı. Kus abi. Abi tam düşüyordum ha. Kırdım mı abi? Size hemen bitti arkadaşlar. Herkesi seviyorum arkadaşlar. Bye. Bye.